Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Öncelikle hepiniz büyük olasılıkla basitçe her gün bir salatalık yemek niçin harika ve besleyici bir katkı sağlayacaktır bilmek istersiniz. Sebeplerinden biri B vitamini grubundan geliyor. Bu vitaminler hücre sağlığını ve sinir sistemi sağlığını geliştirme konusunda muhteşemler. bir. Beyniniz için bir harikadır. İlk olarak salatalık, beyin sağlığını geliştirme konusunda mükemmel olan özel bir anti-enflamatuar flavonol içerir. Bu flavonolün ana işlevi nöronlar arası bağlantıyı kurmak, artırmaktır. Bu nedenle salatalık anılarınızı gözetmeye yardımcı olur. Ayrıca sinir hücrelerini yaşa bağlı hasarlardan korur. iki. Stres seviyelerini azaltmaya yardımcı olur. Salatalıklar kompleks B vitaminlerinden gelen zengin vitaminler içerir. Bunlara B bir, B beş ve B yedi vitaminleri dahildir. Bu vitamin ailesi sinir sistemini rahatlatmada ve stres, anksiyete etkisini azaltmada son derece etkili. Eğer salatalık ile birlikte elma suyu hazırlarsanız ya da salatalık suyu ile limon suyu karışımını içerseniz strese karşı mücadele açısından doğal bir yolunuz bulunur. üç. Sindirim sağlığınızı geliştirirler. Salatalık sindirim sağlığı söz konusu olduğu zaman en önemli unsurlardan ikisi açısından süper zengindir. Su ve lif. Her gün susam tohumu ve elma sirkesi içeren lezzetli bir salatalık salatası yeme alışkanlığı edinin. Sindirim sisteminiz size teşekkür edecek. Dahası asit reflüden muzdarip olanlar için salatalıklar doğal bir ilaç olabilir. Bu büyülü küçük sebze midede bulunan pH seviyelerini de düşürür. Bu durum asit reflü semptomlarının daha az şiddetli olacağı anlamına gelir. Son olarak salatalık kabuğu yüksek derecede çözünmeyen lif içermektedir. Bu kabızlık ile mücadelede ve dahili transit geçişinin iyileştirilmesinde çok yararlıdır. dört. Kilonuza dikkat etmede yardımcı olur. Salatalıkla ilgili en iyi bilinen gerçeklerden birisidir. Aslında salatalık kilo verme rejimlerinin önemli bir parçasıdır. Bununla birlikte biraz kilo vermek istediğiniz zaman kısıtlayıcı bir diyeti takip etmenin büyük ihtimalle ilerlenecek en iyi yol olmadığını hatırlamak önemlidir. Buna ek olarak tüm besin unsurlarını içeren dengeli bir diyet sürdürmeniz, tüm besin unsurlarını içeren dengeli bir diyet sürdürmeniz gerektiğini hatırlamalısınız. Proteinler, karbonhidratlar ve tekli doymamış yağlar gibi şeyler. Bu demektir ki diyet yaptığınız zaman yaratıcı olun. Sağlıklı ve lezzetli bir şekilde kilo vermek için salatalık ile diğer sebzeleri, tohumları ve meyveleri birleştirin.
beş. Salatalık kalbinize özen gösterir. Buna ek olarak salatalık yüksek seviyelerde potasyum içerir. Bu da kan basıncınızı büyük ölçüde düzenler. Potasyum ve sodyum arasında iyi bir denge kurmamız ve sürdürmemiz çok önemlidir. Potasyum da bizim için bir müttefiktir. Çünkü elektrolit gibi davranır. Bu durum hücresel işlevleri düzenleyen pozitif yüklü bir iyon olduğu anlamına gelir. Bu sayede sinir sistemi, kas kasılmaları ve ayrıca kalple ilgili fonksiyonlarla ilgilenirken bize yardımcı olur. altı. Salatalık yorulduktan sonra kendinize gelmenize yardımcı olur. Aşırı yoğun modern dünyamızda bitkin hissetmek oldukça kolaydır. İşten eve döndüğümüz zaman tükenmiş sınırınıza yaklaştığınızı hissediyor musunuz? Ya da gerginlik, baş ağrısı çekiyor musunuz? Eğer öyleyse salatalık içeren ev yapımı taze pişmiş bir tabak yemekle kendinizi şımartın. Bu bir salata, doğal meyve suyu ya da çeşitli taze meyve ve sebzeler içeren başka bir kombinasyon şeklinde olabilir. Bu günün stresinden kurtulmanıza yardımcı olacaktır. Bu durum salatalığın bitkisel besinler, K vitamini ve bakır içermesinden kaynaklanır. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.